Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehhemtana inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Raditu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasule. Allah Azze ve Celle hamd Resulüne, aline, ehli beytine, ashabına, bugüne kadar yaşamış, bugün yaşamakta olan ve bundan sonra yaşayacak olan, gayesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası, derdi Allah Celle Celaluhu'nun davası olan bütün Müslümanların üzerine salat ve selam olsun inşallah. Evet, Allah Celle Celaluhu nasip ederse ihsan kavramı üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Geçen dersimizde de ihsan kavramına bir giriş yaptık. İhsanın ne manaya geldiği, ne anlam ifade ettiği, dindeki yeri ve önemi, ihsan ile ihlas arasındaki ilişki gibi konuları ele almıştık. Bu dersimizde ise ihsana kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Hatırlanacağı üzere ihsan kelime manası ile bir şeyi güzel yapmak ve başkalarına iyilik etmek manasına gelmekteydi. Bununla kastedilen ise bir şeyi güzel yapmak ile kastedilen ise hiç şüphesiz bizlerin Allah Celle Celaluhu'ya güzel bir kulluk yapmamızdır. Güzel bir kul olmamız ve kulluğun gereklerini güzel bir şekilde yapmamız. Peki kulluğun gereklerini güzel bir şekilde yapmak nedir dediğimizde Cibril hadisinden öğrendiğimiz üzere orada Cebrail aleyhisselam peygamberimize gelip de dizini dizine dayayıp da İslam nedir ya Muhammed diye sormuş. Peygamberimiz cevap vermişti. İman nedir ya Muhammed diye sormuş. Cevap vermişti. İhsan nedir diye sorduğunda Peygamberimiz şöyle demişti ki ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu göremesen de onun seni gördüğünü bilerek hareket etmendir. İşte ihsanın, yani en güzel şekilde Allah'a kulluk etmenin tarifini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde ifade etmiş. Yani Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk etmek. Tabii ki bu kulluğun zirvesi. Bu Allah'a yakın kulların, Yakınlaşmış kulların bir ahvali ki onlar yakini iman dediğimiz, o yakini imana erdiklerinden dolayı Cenab-ı Hak onların gönüllerinden ve gözlerinden perdeyi aralıyor. Onlar sanki cennet ayetleri anlatıldığında sanki cenneti görüyormuş gibi oluyor. Görüyormuş gibi oluyor. Cehennem ayeti anlatıldığında sanki cehennemi görüyor, yaşıyormuş gibi oluyor. Mahşer yeri konuşulduğunda sanki orada, bir kıssa anlatıldığında sanki o kıssanın içerisinde, siyerden bir şey dinlediğinde sanki peygamberin yanı dibinde ashabından biriymiş gibi oluyor. Gönül, gönlünde bu derece hakikate karşı bir duyarlılık, bir yakınlık oluşuyor ki işte buna Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmek deniliyor. Elbette ki bu yakini iman sahipleri içindir. Ve en üst noktadır. Bir Müslüman içinde nedir? Bir idealdir, bir hedeftir. Fakat bunu herkes başaramayacağı için bir de bunun neyi var? Alt sınır dediğimiz bir alt sınırı var. O da hadisin devamında her ne kadar sen onu göremesen de onun seni gördüğünü bilerek hareket etmendir. Evet, demek ki bütün kullar Allah Celle Celaluhu'nun kendilerini görüp günlük hayatlarında yapmış oldukları bütün davranışlarını gözettiğini hissetmesi gerekiyor. Hissederek hareket etmesi gerekiyor. Yani Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek hareket etmek. Amellerinin sağdaki ve soldaki melekler tarafından kaydedildiğinin, kaydedildiğinin, yine Cenab-ı Hakk'ın kendisine muttali olduğunun, kendisini gördüğünün, kendisini işittiğinin farkına vararak hareket etmesi ihsan bu anlamda bütün Müslümanlara farzdır. Bütün Müslümanlar <clears throat> Allah'ın kendisini görüp günlük hayatındaki bütün davranışlarını gözettiğini bilerek, onun huzurunda olduğunu bilerek hareket edecekler. Ve bu anlamda Allah'tan haya edecekler, Allah'tan utanacaklar. Nitekim geçen dersimizde bir misal vermiştik. Bakın, bir iş yerinde bile kameralar koyularak işçiler, işçiler gözetlenirler. Böylelikle işçinin psikolojisi üzerinde, düşüncesi üzerinde patron görüyor düşüncesi oluşturulur. Bununla yaptığı işi düzgün, sağlam ve en iyi şekilde yapması ondan istenir. Bakın, bir iş yerinde bile yapılan işin düzgün ve güzel yapılması adına patron görüyor hissi verilirken, görüyor hissi verilirken ve bir patron böylelikle her tarafa kameralar yerleştirip de kimin gerçekten işini düzgün yaptığını, kimin yapmadığını gözetliyor iken alemlerin Rabbi olan Rahman ve Rahim ve din gününün, hesap gününün sahibi olan Allahu Teala elbette ki kendisinin farkında olmamızı, huzurunda olduğunu, olduğumuzu hissetmemizi bizden istemeye hak sahibidir. Ve gerçekten o bizleri görüp gözetmekte, her şeyden de haberdardır ve bütün bunları da görevli meleklerine kaydettirmektedir. Bütün bunlar bizim amel defterimizi oluşturacak. Amel defterimiz ise bizim kendisinden hesaba çekileceğimiz, kendisinden hesaba çekileceğimiz hesabımızın konusu olacak. Buna göre bizler Allah'ın rahmetine, rızasına yahut da Allahu Teala'nın maazallah ki e, hesabına, hesabına, utandırmasına ya da cezasına e, müstahak hale gelmiş olacağız. O zaman biz Allah Celle Celaluhu'nun bizi gördüğü ve bizden haberdar olduğunu bilerek hareket edip sadece ibadetlerimizde değil, başta ibadetlerimiz olmak üzere bütün davranışlarımızda ihsanı Allah'ın bizi gördüğünü bilerek hareket etmeyi esas alarak, bunu kendimize aşılayarak hareket edeceğiz ki yaptığımız işler güzel olsun, ameller salih olsun, değil mi? Amelin sadece amel olması önemli değil. Amelin aynı zamanda salih olması önemli. Peki salih olmasındaki şartlar neler dediğimizde? Yani ben amel ettim bitti. Yani şu moda ben yaptım ister Allah kabul etsin ister etmesin. Haşa ve kella, bu küfür olur. Kim bunu derse kafir olur. Böyle bir hadsizlik, böyle bir densizlik alemlerin Rabbine karşı gösterilemez. Sen bunu patronuna karşı gösteremiyorsun. Ben bu işi yaptım, istiyorsan beğen, istemiyorsan beğenme, bana ne? Diyemezsin. Adam seni kapının dışına atar, der ki ya bu densizi benim karşımdan çıkartın. Dolayısıyla böyle bir anlayış ile sanki e, Allah Celle Celaluhu böyle sana yalvarıyormuş, sana yakarıyormuş. Lan sen kimsin? Sen, sana sanki böyle ya sen de Allah haşa ve kella böyle bir lütufta bulunuyormuşsun gibi yani. Ya kıldık ya bu namazı, daha ne bekliyorsun bizden yani? Daha ne yapalım sana falan, haşa ve kella. Bir anlayışın içerisine girmek asla müminin kalbi değil. Vallahi bu insan Müslüman olduğunu söylüyorsa da bu adam münafıklığın ahlakı ve münafıkların düşünceleri üzerinedir. Münafıkların düşünceleri üzerinedir.
Zır cahildir, ahmaktır, kafası çalışmamaktadır. Çünkü karşısındaki muhatap alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İnsanı yoktan var etmiştir. İnsanın onun karşısında en büyük tevazuyu sergilemesi, en büyük tevazuyu sergilemesi gerekmektedir. Eğer bu tevazuyu nasıl elde edeceğini bilemiyorsa, yaşamış oldukları zorlukları bir gözünün önüne getirsin. Yaşamış olduğu mesela bir deprem anında binalar çatır çatır çatlarken, çatır çatır sesler çıkartırken kim diye bağırdın sen? Allah diye bağırdın. Niye başka bir şey çıkmadı ağzından? İşte o zaman yola geldin, saygıyı buldun değil mi? Korkuyu anladın. İşte o alemlerin Rabbi olan Allah seni sadece deprem anında değil, seni her anında gözetlemektedir. Ve sadece kendisine geleceğin güne kadar seni ertelemektedir. Kendisine geleceğin. Ve müthiş bir tehdit ile isteseydi, isteseydi diyor ya ayet-i kerimede. Dileseydik bir ayet indirirdik de bir ayet. Yeryüzünde iman etmedik hiç kimse kalmazdı. Bakın bunu nasıl anlayabiliriz? Evet. Şu Allah göstermesin. Allah bu cahillerin cehaletlerinden de bizleri muhafaza eylesin. Bunlar sebebiyle bir gazabını üzerimize indirmekten ona sığınırız. Her halükarda ondan korkar, ondan yardım ister, ona alçalır, onun yüceliğini takdir ederiz. O depremi Allah Celle Celaluhu bir uzatsa şöyle bir beş dakika değil mi? Genelde nedir? on yedi saniyedir, otuz saniyedir. Bilemediniz kırk beş saniye. doksan dokuz Adapazarı depremi her taraf yıkıldı. Evet, yakın zamanda yaşamış olduğumuz Maraş depremi on il çöktü gitti. Bunlar kaç saniye sürdü? Eğer şu iş beş dakika olsa, bakın beş dakika. Aynı anda bütün dünyayı Allahu Teala sallamaya başlasa, sallamaya başlasa, binaları da yıkmasa, insanlar içinden dışarı çıksa, onu durdurması için hepsi secdeye kapanır. Bir anda herkes imana gelirdi. Herkes. Fakat o zaman her zaman söylüyoruz, her zaman ifade etmeye çalışıyoruz. Akıl bize, akıl bize düşünmek, taşınmak, hesap kitap yapmak için verilmiş. Öyleyse bir anlamı kalmazdı, değil mi? Yani kim Allah'tan korkuyor? Kim Allah'tan korkuyor? İşte Allah'ın gücünü görüp de bunu şu an sırf imtihan etmek için yapmadığını bilenler Allah'tan korkuyor. O zaman ne diyor yine başka ayet-i kerimede? De ki küfrünüzle eğlene durun. Küfredin, inkar edin, isyan edin, alay edin, vurdum duymazlık yapın. De ki keyfinize bakın. Bakın yine bir başka ayet. Bu küfrünüzle eğlene durun. Nasıl olsa bana döndürüleceksiniz. Diğer ayet-i kerimeye bakar mısınız? Hitaba bakar mısınız? Kalbi olanlara, Allah'a karşı saygısı olanlara gerçekten muazzam bir tehdit ki de ki keyfinize bakın.
Nasıl olsa bana döneceksiniz. İşte o dönüş günü, o dönüş günü değil mi? Öyle bir ambiyansla başlıyor ki Allah Celle Celaluhu kıyameti tasvir ederken, kıyameti anlatırken ki Ebu Bekir radıyallahu an bir gece kıyamında, bir gece kıyamında diyor radıyallahu an o kıyamet sahnelerini anladığından dolayı o ayet-i kerimeleri tekrar ede ede, tekrar ede ede diyor. Sabaha kadar namaza durup Allahu Teala'ya sığındı diyor. Allahu Teala'ya sığındı. Heyhat ki heyhat diyoruz değil mi? Ne büyük bir cehalet, ne büyük bir dangalaklık, ne büyük bir ahmaklığın içerisindeyiz. Allah Azze ve Celle o kıyamet sahnesini anlatırken gücünü de anlatmış oluyor aynı zamanda. Mesela sadece kıyametin sahnesi değil. Orada kıyameti kopartacak güç değil mi? Diyor ya Rabbimiz, denizler tutuşturulduğunda, yıldızlar döküldüğünde, denizler tutuşturulduğunda, dağlar un ufak edildiğinde, çocukları ak saçlı ihtiyarlara çeviren o gün geldiğinde diyor. Yıldızlar döküldüğünde, dağlar toz duman haline getirildiğinde, denizler tutuşturulduğunda. Evet, şimdi ayeti düzelttik. Yıldızlar döküldüğünde, dağlar yürütüldüğünde, denizler tutuşturulduğunda. Peki bu nasıl bir ambiyans? Öyle değil mi? Öyleyse o Allah Celle Celaluhu'nun güç ve kudretini insan üzerinde hissedecek. İnsan üzerinde hissedecek ve her şeyden haberdar olduğunu, alim ve habir olduğunu, Allah'ın isim ve sıfatlarının kendi hayatındaki tecellisini insan hissedecek. Eğer Allahu Teala alim ve habir olmuş olmasaydı bu kainatlı düzenin sağlanması mümkün değil. Ne diyor ayet-i kerimede? Rabbimiz Allah'ın izni olmaksızın yaprak düşmez. Bununla anlatıyor. Bilgisini, her şeyden haberi oluşunu. O kadar müthiş bir şey ki bu ayet-i kerime anlayabilen bir kul için değil mi? Onun diyor izni olmaksızın yaprak düşmez. Ne demek bu? Eğer yapraklar, bugün ağaçlarda asılı duran o yapraklar, eğer kendi kendine düşecek olsaydı değil mi? Rüzgar kafasına göre esecek olsaydı. Ortalığı toz duman alır götürür. Esen rüzgarlar taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmazdı. Her şey tarumar olurdu. Değil mi? Denizler kabarır, karaları yutardı. Karaları yutardı. Fakat öyle bir sistem işliyor ki, öyle bir sistem işliyor ki değil mi? Demek ki çark öyle bir döndürülüyor ki, kainatın çarkı öyle bir döndürülüyor ki, Eşşemsu vel kameru ven nucumu musahharatun bi emri. O Allah ki güneşi, ayı ve yıldızları emrine musakhar kıldı, boyun eğdirdi diyor bakın. Öyle bir sistem dönüyor ki o yaprak dahi düşebilir miyim Allah'ım diye ondan izin alıyor. Onun izni olmaksızın düşmüyor. Hatta Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki bir dalından düşen bir yaprak dahi kulluk vazifesi bittiği için düşer diyor. Yani onun da ömrü takdir edilmiş bakın yani. Allah'ın izni olmaksızın bir yaprağın düşmesi mümkün olmadığı gibi, eğer böyle olsaydı, Allah'ın haberi olmaksızın bu kainatta bir şeyler meydana gelmiş olsaydı, iş Allah'ın kontrolünden çıkar, bu kainatta düzen diye bir şey olmazdı. O zaman düzen Allah'ın her şeyi vasi'a kursiyyuhus semavati vel ard. Onun egemenliğinin gökleri ve yeri nasıl kuşattığını bize anlatır. Nasıl haberdar olduğunu anlatır. Her şeyin bilgisine nasıl vakıf olduğunu anlatır. Her şey üzerinde alim ve habir oluşunu anlatır. <clears throat> Demek ki Allah'ın izni olmaksızın bir yaprak dalından düşmez. O düşen yaprak dahi kulluk vazifesi bittiği için düşer diyor. Bakın ömrü bitmiş, kulluğu bitmiş, Allah artık onu dalından düşürür diyor. Evet, işte ihsan bu duygulardan gelir. Allahu Teala'yı bilmekten gelir ve insanı Rabbine karşı böyle olgunlaştırır. Böyle tevazu sahibi olmaya, böyle onun farkına varmaya insanı götürür de ve insanın imanını da kemale erdirir. Bütün amellerin ihlas ile, samimiyet ile yapılmasını sağlar. Çünkü insan bu anda Allah'ın kendisini gördüğünü bilerek, içinden geçenleri bildiğini bilerek, içinden geçenleri de denetim altına alır. Evet, İhsan beraberinde murakabeyi gerekli kılar. Murakabe nedir? Murakabeyi anlatırken Allah Azze ve Celle, tabi insanın murakabesi ile Allah'ın murakabesi. Elbette ki ihsan kavramı yanında konuşulması gereken bir kavram da murakabe. Murakabe görüp gözetmek demek. Görüp gözetmek demek. Allah'ın murakabesi kullarını görüp gözettiğidir. Kulun murakabesi ise içinden geçen duygular, düşünceler ve davranışlarını gözetlemesidir. Ne için, kim için yaptığını gözetlemesidir. Ve Allah Azze ve Celle Fecir suresinde anlatırken Ad kavmini, Semud kavmini, Eyke halkını, Firavun'u bakın yerle bir ettiği toplumları anlattıktan sonra Ellezî tagav fil bilad, ki onlar, ellezî onlar yerle bir edilen o toplumlar tagav fil bilad, beldelerinde taşkınlık eden kimselerdi. Hadlerini aşan, azgınlık eden kimselerdi. Fe ekseru fîhel fesad, yeryüzünü fesada veren, Allah'ın emirlerini çiğneyen, bozan, değiştiren kimselerdi. Bu yüzden helak ettik dedikten sonra Rabbimiz İnna rabbeke lebil mirsat, şüphesiz senin Rabbin her daim onları gözetlemektedir diyor. İşte bu Allahu Teala'nın kullarına murakabesi ki onları her daim gidişatlarını görmesi, gözetmesi ve ona göre hidayetiyle muamele etmesi bazı kullarına. Yine ona göre bazılarına sapıklığı hak ettirmesi. Yine ona göre bazı toplumları helak etmesi, kırdırıp geçirmesi, bazı toplumları ise yükseltmesi Allahu Teala'nın El-Hafiz ve Er-Rafi isimleriyle de yakından alakalı olarak alçaltan ve yükselten O. Evet, işte kul, kul bunu anladığında, kul bu şuura vardığında, evet bu şuura varması için Allah'ın rububiyetini, Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarını ve bu kainatı nasıl yönettiğini insanın anlaması gerekmektedir. Bunları anladıkça bu duygular insanı olgunlaştıracak. Bu duygular insanın kendini murakabe etmesini sağlayacak. Evet, ihsan varsa bir kulda, ihsan bilinci oluşmuşsa, ihsan bilinci oluşmuşsa murakabe bilinci de oluşmuştur. O Allah'ın kendisini gördüğünü bildiğinden dolayı ki diyor ya Rabbimiz, onun için anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Onun için birçok ayet-i kerimenin sonu Semi'un basir, Semi'un alim, Vallahu ya'lemu fis-sudur, kalplerden geçenleri bilir. Nitekim hatta Kaf suresinde mükemmel şekilde izah ederek diyor ki Rabbimiz وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Bakın akrabu, karabe, murakabe de buradan gelir değil mi? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, andolsun ki insanı biz yarattık. Biz yarattık onu. وَنَعْلَمُ, ve biliriz. مَا تُوَسْوِسُ بِهِ nefsu, nefsinin ona neyi konuştuğunu biliriz. Hani içimizden geçen şeyler var ya, içimizden bir şeyler geliyor. Sürekli içimizden bir şey konuşuyor ya. Ne konuşuyormuş? Nefis konuşuyormuş. وَنَعْلَمُ مَا tuvesvisu bihi nefsu, içinden konuştuğu nefsin ona fısıldadığı şeyi biliriz. Nasıl bilir Allahu Teala bunu? Çünkü وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ, o biz yarattık onu yani. Biz yarattık. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ona şah damarından daha yakınırız. Bu ne demek şah damarından daha yakınız? Niye ayet böyle bitiyor? Diyor ki yani dilersek onu oradan keseriz de nefesini keseriz onun. Nefesini keseriz yani. O içinden geçen düşüncelerden sonra düşüncelerden sonra hele ki Allah'a karşı düşüncelerden sonra onu kes, kesip attığımız zaman orada, değil mi? Tık bir kan pıhtısı şah damarı içerisinde bir pıhtı attı kalbe. Bir tıkanıklık oldu. Yar onu indiririz aşağı diyor Allah-u Teala. Bu Allah'ın gücüdür, kudretidir. Evet. <clears throat> Onun için demek ki yaratan bilmez mi? O ayet-i kerimede de Ela ya'lemu men halak. Ya bilmese yaratabilir mi? Bilmese yaratabilir mi? Bakın. O zaman yaratan bilmez mi? Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. O en ince işleri. Latif duygularla alakalıdır. Habir amellerle alakalıdır. Ve huvel latiful habir. En ince işleri görüp bilmekte. Yani duygu dediğimiz şey değil mi? Organların üzerinde gezen, insanın içinde gezen duygular. Duygu nedir? Latif. Latif bir varlıktır değil mi? Yani ne? Somutlaştıramazsınız duyguyu. İspat edemezsiniz ama hakikattir. Ve bu bedenin içerisinde hapsolunmuştur. Onu oraya Allah hapsetmiştir. Ve o latif olduğu için de en ince işi, o duyguları bildiği gibi o huvel latiful habir, o onun davranışlarını hayli hayli bilir. İçinden geçeni bilen dışında yaptığını bilmez mi? Onu yaratan nasıl davranacağını bilmez mi? Değil mi? Hatta Allahu Teala'nın ilmi öyle ki o olmuşu ve olacağı da bilir. O olmuşu ve olacağı da bilir. Evet, öyleyse insan kendisini böyle bilen, böyle gören, böyle murakabe eden bir zatın kontrolü ve gözetimi altındayken o yokmuş gibi davranması yani. Aa bak beni kimse görmüyor diyerek hareket edip, edip de ama az bir iki insan olduğu zaman bir günahtan çekinmesi, böyle aman millet, vallahi bu adamın Allah'ın onu çok iyi görmesine rağmen onun hala Allahu Teala'yı göremediğini, değil mi? Bilemediğini, bilemediğini ya da ona karşı bu anlamda bir imanı olmadığının göstergesidir. İman olmadığının bir göstergesidir. Hafizan Allah. Evet, işte bütün bu duygular murakabe demiş olduğumuz o şeyi doğurur ki insan böylelikle kendi duygularının, düşüncelerinin, amellerinin gözetleyicisi olur.
Nitekim bakın bununla alakalı bir şeyi daha ifade edelim. İnşallah bir sonraki dersimizle konumuzu devam ettirmeyi düşünelim. Çünkü gerçekten bu konu geniş, bu konu güzel bir ders. Ee, Adem Aleyhisselam ile şeytanın ve meleklerin kıssasını hatırlayacak olursak. Biliyorsunuz seksen bin yıl ibadet eden, kulluk eden o şeytan ihlasını ve samimiyetini kaybetti. Yani zahir amellerine baktı ama Allah'ın onun içinden geçenleri gördüğünü unuttu. Ve içinde ne oldu? Allah'ın istemediği bir kibir oldu. Allah'ın istemediği bir kibir oluştu içinde. Halbuki sen kulsun. Sen acizsin, Rabbin ise aziz. Sen ona karşı kibirlenemezsin. O seni var etmiş. Sen onun yanında her zaman alçak olmaya, tevazu sahibi olmaya devam edeceksin. Ama ve lakin imtihan bu ya, o dışındaki şeylere odaklanıp da içindeki şeyi görmeyince kibirlendi. İçinden bu durumun içerisine düştü ve nihayetinde secde edemedi. Melekler de Allah'ın en üstün kulu biziz diye düşünüyorlardı. <coughs> Akabinde Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı onların karşısında üstün getirdi ve şeytan huzurdan kovuldu ve bir şey söyledi Allah Azze ve Celle. Dedi ki ben size demedim mi içinizdekileri gizleseniz de açığa vursanız da ben bilirim diye. Evet, onun için Allah içimizden geçenleri, her şeyi, her halimizi bilmektedir. Bize düşen şey ise hiç şüphesiz onun bizi bildiğini bilerek murakabe etmek, onun istemediği düşüncelere kapılmamak, duygulara kapılmamak, davranışlar yapmamak ve böylelikle böylelikle kendini hesaba çeken, kendini hesaba çeken bir kul haline gelmek ki işte o zaman işte o zaman biz inşallah olgun bir mümin olmuş oluruz ki ihsana, İslam'dan, imandan sonra ihsana erişmiş oluruz. Rabbim cümlemizi buna erişen kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.